Ferit, oğlum.
Baba, herkes toplandı mı? Başlıyor muyuz?
Evet. Ben oğlumu iyi tanırım. Suskunluğunu da bilirim, hırçınlığını da. Ne oldu da böyle bu kadar değiştin evlat?
Bir şey olmadı baba. Ben sadece hayatımla ilgili bir karar aldım. Kendi seçimimi yaptım. Gönlümün istediği kadınla evlendim.
Bu kadar mı?
Bu kadar.
Senin hayatın, senin seçimlerin. Ben buna saygı duyarım. Ama anneni ve ailemizi düğünde düşürdüğün durum sana hiç yakışmadı. Ama madem gönlüne göre bir seçim yaptın, baban olarak en çok ben senin mutlu olmanı isterim. Bunu bil.
Sağ ol baba. Sağ ol. Baba, Ferit, hadi herkes hazır, sizi bekliyoruz.
Tamam, geliyoruz hadi. Ne demek oluyor bu?
İstifa dilekçem. Görevimden affımı rica etmek için geldim.
Görevimden affımı derken başka bir görev mi istiyorsun?
Estağfurullah Adnan amca. Olur mu? Ben Sancakzade Holding'den tamamen ayrılmaya karar verdim.
Bunun için geçerli bir nedenin var mı bize açıklayabileceğin?
Ben nasıl desem kendime yeni bir yol çizmeye karar verdim. Müsaadeniz olursa.
Yok öyle şey. Müsaade falan yok. Öyle her kafamıza estiğinde çekip gideceksek oho işimiz var yani. Neyse mesele Ferit'le konuşun çözün. Ferit, belli ki Yaman'ın bir sorunu var. Bu meseleyi aile içinde halledin, olur mu?
Baba ben anlamadım. Yani kendime yeni bir yol çizmeye karar verdim diyor. Bence senin konuşup bir yol bulman, bir çözüm bulman daha doğru olur.
Yaman, evladım. Sen bizim ailedensin. Nasıl ki Ferit'le Sinan bu şirketi yüzüstü bırakıp gidemezse sen de hiçbir yere gidemezsin. Eğer dinlenmek istiyorsan bir tatile çık, bir yerlere git. Ondan sonra kafanı toparla, tekrar işinin başına dön. Olur mu? Bak, almayayım ayağımın altına. Hı? Hadi bakalım.
Adnan amcacığım ben buraya helallik istemeye geldim. Eşyalarımı topladım zaten.
Baba tamam gitme üstüne. Genç çocuk yani ne yapacağını bilir.
Neyse bu meseleyi bilahare konuşacağız seninle. Hadi sen şimdi çık dinlen bakayım. Evet.
Yine kahraman olmayı başardın. Helal olsun sana. Soksaydın ya beni yerin dibine herkesin içinde. Hazır fırsat da ayağına gelmiş.
Sen de yerin dibine girecek onur kaldı mı?
Ha. Susarak da ezerim Yaman diyorsun öyle mi?
Sen benim umurumda değilsin. Ben Hande için susuyorum. Adı çıkmasın diye. Kendini nimetten sayma. Ama nerede sen de bunu anlayacak kafa?
Senin o muhteşem dönüşünle kız yeterince yerin dibine girdi zaten. Düğünde yaptığın rezillik herkesin dilinde. Ha bu arada saygıdeğer Ferit Sancakzade Bey. Nikahını kutlarım. Anında bir yedek oyuncuyu sokmuşsun hayatına.
Önünüzü açtım. Artık bundan sonra gönül rahatlığıyla istediğiniz her yerde kırıştırabilirsiniz. Hadi. Rastgele.
Kalp Yarası ATV'de.